Yok anam, ben buradan da kaçamayacağım. Silahlı herifler dolaşıyorlar. Ben bittim. Gerçekten. Bir dakika. Belki marka kapısı vardır buranın. Ha? Tabii ki. Ben hemen bulayım da usul usul tüyeyim hanım. Şu kapı mıdır acaba? Burası değildir. Anam bu kapıdır. Herhalde bu kapıdır. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor ayol?
Anam ufak bir kaza oldu, anladın mı? Yani öyle bir şey oldu. Bak hanım, bakma, bakma bana öyle. Ne oluyor?
Aman Allah'ım. Ne kadar yakışıklı bir erkek. Bir görüşte aşk dedikleri bu olsa gerek.
Bismillahirrahmanirrahim. Anam sen ne diyorsun? Ne aşkı?
Hep dua ederdim. Allah'ım bana bir erkek gönder diye. Gönderdi işte. Tam istediğim gibi bir erkeksin.
Yok anam sakin ol. Ya, bak yanlış yapıyorsun. Sen bana nasıl aşık olursun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin? Yoksa beyaz atlı prens misin?
Tabii tabii. Atı dışarı bağladım. Anam kuduruk kuduruk konuşmayı bırak. Ben ismi şanlı, eli kanlı, Terminatör Hayri'yim ha. Ona göre uzak dur anam benden.
Ne? Terminatör Hayri mi? Abi iftiharla bahsetmişti senden. Gerçek bir erkekmişsin. Gez ben erkeğim. Gel kollarıma.
Lan tübe kuduruk karı, ben seni nasıl ezeceğim? Lan çekil lan şuradan. Çizdir bismillah.
Hayri. Hayri. Aç kapıyı Hayri. Hayri. Erkeğim benim.
Anam nerede bir bela varsa gelir beni bulur ha. Aman hayrım batsın be. Azgın karı be. Anam şimdi dur. Dur bakayım. Tabancalı herifler gitmişler. Şimdi buradan arka kapıyı bulurum. Şuradan inerim, oradan bulurum. Bismillah. Ha.
Bu böyle olmaz. Ne yapıp edip gidip Pembe'yi kurtarmamız lazımdır.
Alam haklı. Hep bizim kabahatimiz. Biz karışmasak bu iş böyle olmayacaktı. Yardım edeceğimizi tuttuk, işin içine ettik yani.
Ya arkadaşlar delirmeyin. Mafyanın elinden nasıl kurtaracağız Pembe'yi? Tırnak çakısıyla mı?
Orası da doğru ya.
Pembe.
Ana.
Pembe.
Ay canım anam.
Pembe. Selim sopamı ver, sopamı ver.
Hemen abla. Geçmiş olsun Ya?
Ne sopası ya?
Ne olur be
Ne vuruyorsun Pembe abla ya?
Ne vuruyorsun Pembe ya?
Bırak öldüreceğim şeytanını.
Ne vuruyorsun? Yapma Ayıp oluyor ama ya.
Ne dur ya?
Ay kız ana
Kavganın sırası mıdır be? Aa.
Bırak.
Ay.
Öldüreceğim şu Şam şeytanını. Başıma ne çoraplar ördün. Sen önce erkek kılığına soktun, yetmedi. Götürdü mafyanın yanına soktun.
Ay.
O da yetmedi. Götürdü mafyanın kuduruk kız kardeşi bana aşık oldu.
Ne oldu, ne oldu?
Sormayın.
Ay.
Tutun kendinizi. Mafyanın bir kız kardeşi varmış. Menekşe ile aynı cinsten, balinagillerden. 30 yaşına kadar erkek görmemiş. Gülme, gülme. Aşık oldu bana.
Yapma ya. Helal be Pembe.
Lan.
Ben 40 yılda erkeğin bir kadın bile aşık olmadı. Vurma ya. Sen 2 dakikadır erkeksin. Hemen aşık oldular ya.
Bir de dalga geçiyorlar. Senin kırarım senin o kafanı uyuz keçi.
Tamam ya. Aa, balyoz musun?
Ana bittim.
Kapıyı aç!
Ben bittim. Bittim balyoz mu sokildi ama.
Aç kapıyı Hayri!
Balyoz abi hoş geldin anam sen.
Hayri, sana güvendik. Namusumuzu teslim ettik. Kız kardeşimin odasına girmişsin. Namusumu kirletmişsin.
Ben nasıl yapmışım onu abi? İmkansız. Bir kere bende tesis yok.
Hiç boşuna numara yapma Hayri. Namusumu temizlemem lazım.
Tapanca.
Öleceksin.
Yapma abi, kurban olayım yapma ne olur.
Yap.
Abi yapma ne olur, gözünü seveyim ya.
Yapma abi. Biz birbirimizi seviyoruz.
Ay, Allah.
Seviyoruz tabii. Biz birbirimizi çok severiz anam. Ben bu karıyı anam ne severim bir bilse. Maşallah anam bak.
O zaman evleneceksiniz.
Ne?
Evlenecek miyiz dedi.
Ya vuracağım seni ya da evleneceksiniz.
Her iki durumda da sen beni yakacaksın. Başka seçenek yok muydu anam?
Öldüreceğim seni.
Abi dur, ateş etme. Saçmalama Hayri, evleneceksin tabii. Hem sen çok seviyorsun bu kızı.
Evet.
Bize söylüyordun ya az önce.
Bayılıyorum anam.
Ya tabii. Aşık olmuş kardeşiniz abi. Anlattı bize Hayri abi. Bildiğiniz gibi değil. Çok seviyorlar ya.
Ay canım.
Bak.
Ay canım bak bak.
Bak canım. Kurban olsun sana.
İyi o zaman. Yarın düğün yapacağız. Evleneceksiniz.
Düğün mü dedin?
Evet.
Gerçekten mi?
Nasılsın Pembe? Kendine geldin mi bari?
Evet. Bu aralar kendime hiç gelmesim daha iyi olur. Çünkü kendimin başı çok fena dertte ha.
Duydum. Bir kadınla evlenecek misin öyle mi?
Evet. Öyle de denebilir. Tabii.
Bak görür müsün? Beni beğenmedin, beteri beğenmedin. Şimdi gittin bir kadınla evlenirsin.
Şuradan bir Alaman kazması. Sanki ben çok isterim evlenmek. Kaderimde hastalandım. Yataklara düştüm, tansiyonum çıktı. Selim bak böyle bana.
Hı?
Geçmiş olsun be Pembe. Çok üzüldük vallahi.
Geçmiş olsun Pembe.
Aman üzülecek ne var be? Hem ne demişler Pembe? Nikahta keramet vardır. Bakarsın seversin karını be.
Kız oynar. Gül sen öyle gül. Elbet bir gün düşersin elime. Beter. Yapma bana bir çare bulaydı.
Benim bulduğum çareler yüzünden bu hale düştüm Pembeciğim. Ne çare bulayım artık?
Burası da doğrudur ha.
Pembe abla.
Hey canım.
Benim aklıma çok kral bir plan gelir. Bu plan sayesinde Balyoz Muzo'nun o balina kasa kız kardeşiyle evlenmekten kat'i surette yırtacaksın.
Ciddi mi dersin? Gerçekten.
Gerçek. Yalnız bir şartım var.
Bana bak. Bu şartın sultanla ilgili olmasın oğlum.
Ayıp edersin bana. Başka neyle ilgili olabilir ki?
Tam tahmin ettiğin gibi Pembe abla. Sultanla evlenmemize müsaade etmen lazım ya.
Olmaz.
Olur olur.
Olmaz.
Bal gibi olur.
Olmaz.
Olur. Başka şansın yok Pembe abla, tamam mı?
Ferhat haklı Pembe. Başka şansın var mı?
Yoktur.
O zaman kabul edeceksin abla.
Edelim o zaman. Planın ne oğlum?
Şimdi bak. Siz tam evlenirken şimdi... Abi dursana ya.
Hayriciğim, senin gibi delikanlı adamla akraba oluyorum ya. Artık hayatta sırtım yere gelmez.
Gelir mi İsa abi? Artık arkanı kollayacak bir yiğit var burada anam. Ha.
Hoş geldiniz. Nikah Memuru geldi be. Haydi haydi haydi.
Aa, hadi nikah memuru geldi. Nikaha geçelim. İşte hadi hadi.
Tokmak mortek müziği.
Abi tokmak gelmedi, kuş gribi olmuş.
Nikah memuru mu geldi?
Haydi haydi oturun bakalım yerlerinize. Hadi bakalım. Hadi.
Sizi bir yerden tanıyor muyum ben? Sanki bir yerden çıkaracağım ama.
Sakın çıkarayım deme anam. Bırak durduğu yerde dur. Sakın önüne bak, nikahını kıy. Ey elleme.
Evet. O zaman nikaha geçiyoruz.
Geç hadi.
Durun!
Ah tapanca.
Anamın kanını yerde bırakmayacağım Terminator Hayri.
Dur yapma. Kıyma bana.
Abi kocamı öldürecekler, bir şeyler yapsana.
Dur, sakın ateş etme.
Ya siz karışmayın bu işe be. Buraya kadar Terminator Hayri. Son duanı et.
Yapma kız. Kıyma bana.
Ay hayatımda ilk defa bir erkek buldum, onu da sen alma.
Ses kes.
Yapma Sultan. Hapislerde sürüneceksin, yapma.
Sultan yapma. Hayatın kayacak, hayatın kayacak ya.
Akıllı ol kızım.
Sakın bir delilik yapma. Bu işi kanunlara bırak.
Kesin be sesinizi. Anamı nasıl öldürdüysen sen de öyle öleceksin Terminator Hayri.
Düşün.
Hayri abi, Hayri abi. Hayri abi vurdular. Hayri abi vurdular. Hayri abi. Hayri abi. Hayri abi.
Tamam kız yavaş, öldüreceksin mi beni anam?
Hayri sana daha doyamadım ben.
Anam senin doyman mümkün mü? Aa?
Çıkma üstüne ya, adamı ezeceksin. Çıkmayan candan ümit kesilmez. Tamam geç buraya.
Narin. Sen başkasıyla evlen anam, mutlu ol ha.
Hayır ölemezsin Hayri.
Su testisi su yolunda kırılmıştır işte. Düğün bitmiştir arkadaşlar. Hadi gel sen yürü.
Katil.
Yürü. Yürü.
Gittiler mi anam? Narin gitti mi? Narin gitti mi?
Gittiler gittiler. Gel gel gel.
gitti mi Ay o Narin gitti mi?
Kızım gördün mü Ferhat'ın planı nasıl işe yaradı?
Kurban olsun Pembe abla sana aslanım. Hayatımı kurtardın. Bilmem ki ben sana nasıl teşekkür edeceğim şimdi.
<laughs> Teşekküre ne gerek var Pembe abla? Sultanı veriyorsun ya. <laughs>
Kim dedi sultanı veriyorum? Sen iyi misin oğlum?
Kız ana yine mi vazgeçtin ya?
Kızım ben kabul etmedim ki vazgeçeyim.
Vay haysiyetsizler vay. Demek her şey köprüyü geçene kadar da. Allah
Yapmayın ana, yapmayın. Yapmayın ya.
Aman! Çekin şuradan, çekin.